Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda Milli Kahramanlar etkinliğinde görmüş olduğunuz gibi sıfırdan hesapta ödüllerimizi alacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Şimdi ilk olarak sıfırdan hesapta biriktirmiş olduğum Milli Kahraman puanlarını harcamak istiyorum. Turnuva dün akşam yenilendi bu arada. Yıldız Bilet'inde hızlıca ilerlemek için dilerseniz burada herhangi bir zorlukta haftalık maçları tamamlayabilirsiniz. Ödül tekliflerinde puanlarımızı harcayacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi 100 üçgenlik oyuncumuz var ve bakalım paket açacağız. Açacağımız paketlerden premium ödül teklifinden 100 üçgenlik oyuncuyu çıkarmayı başaracak mıyız? Hep birlikte göreceğiz. İlk olarak 5 paket açmak istiyorum. Toplamda 15.000 puan harcıyoruz ve ilk paketimizi açıyoruz. Yola gitmedik maalesef, çıkarmış olduğumuz ödüller 2 tane seçkin oyuncu. Devamında 5 paket daha açalım. Hemen ardından sağ tarafta bulunan 90 artı oyuncu paketini açacağız. Yola gidiyor muyuz acaba? Hayır, yine yola gitmedik maalesef. Olsun, 88 genlik kaleci Donnarumma çıkardık. 3 gün önemli aşama bölümünde bulunan 90 artı oyuncu ödülünü hemen almak istiyorum. Bakalım buradan kaç genli oyuncu, yine mi stoper geliyor acaba? 90 genlik. Hayır, burada farklı bir oyuncu göreceğiz. Stoper geldi ama yine olsun, 90 genlik oyuncu değil, en azından 91 genlik oyuncu çıktı. Değere baktığımız zaman oyuncu değeri 625.000 coins. Puan harcamaya hemen şuradan devam ediyoruz. 5 paket daha açalım, 15.000 puan harcayalım. 200.000 jeton aldık. Paketlere devam ediyoruz ve buradan İbrahimovic geldi. İyi oldu. 90.000 puan kaldı geriye ve baktığımızda yola gitmedik ama bir sürü boost aldık. Yine burada 88 genlik kaleci seçkin kaleci Donnarumma çıktı. Olmuyor arkadaşlar. 103 genlik oyuncu maalesef paketten çıkmıyor. Hatırlarsanız birkaç video önce zaten sizlerle birlikte yaklaşık olarak 300.000, toplamda 300.000 puan harcadık. İki hesapta paketleri açtığımız zaman Arnautovic vardı biliyorsunuz. Maalesef olmadı. Paketten oyuncu çıkmadı ve son 15.000 puanımı ben burada harcıyorum. Yola gitmedik. Çıkarmış olduğum oyuncular bu şekilde. Jorginho çıktı. 3 gün sonra artık ödül teklifleri yenilenecek ve dilerseniz burada ödüllerimizi almaya teker teker başlayalım. 100.000 jetonumuzu alıyoruz ilk olarak. Devamında 60 artı 3 gümüş oyuncu paketinde altın oyuncu çıkaracak mıyız acaba? Ve altın oyuncu istiyordum ama seçkin oyuncu bile çıktı paketten. 70 artı 5 tane altın oyuncu paketindeyiz şu an ve bu pakette yapma. Az önce gümüş oyuncu paketinden ne güzel seçkin oyuncu çıktı ama burada sadece altın oyuncu çıktı. Boostlarımızı aldık. 5. ödülde bulunan 250 cevher, 5 tane altın oyuncu paketindeyiz. Ve burada ne çıkıyor acaba? Hemen açalım. 83 genlik güzel seçkin oyuncu çıktı. Yeni 96 genlik oyuncularımıza baktığımız zaman sağ orta kontra boost'u kullanmıyorum. Santrafor şut boost'u kullanmıyorum. O zaman hızlı bir sağ orta oyuncusunu hemen alalım. Oyuncu değeri 1.600.000 coins. 10. ödülde bulunan 200.000 jetonu paketten hemen alalım. Devamında 50 dünya fişi. Toplamda bu videoda harcayabileceğim bakalım kaç fiş var?
Tam 9350 fiş var bu videoda harcayacağız şimdi. Boostlara bakalım. Kısa pas boost'u, sol bek boost'u, dengeli boost. Az önce bir tane sağ orta aldık zaten. Şimdi dilerseniz buradan bir sol bek alalım. Oyuncu değerimiz 2 milyon coins. 2 tane oyuncu bulunan bu pakette ilk oyuncumuz 81 genlik, devamında 82 genlik oyuncu. Dünya Kupası etkinliğinde almış olduğumuz cevherleri gerçekten çok özledim. Burada 250 cevher aldık maalesef. 96 gen, 98 gen ve şimdi sırada 99 gen oyuncağı var. Sol orta, uzaktan şut, özellikleri iyi, zayıf ayağı 4. Hemen ardından merkez defansif orta saha. Merkez defansif orta saha zaten kullanmıyorum. Hemen bir sol orta alalım buradan 99 genlik oyuncu. 3 milyon değer, bence gayet güzel oldu. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Bakalım bu hesapta bu paketten hangi oyuncu çıkacak? İlk olarak 450 bin jetonumuzu aldık. Güzel. Yavaş bir şekilde devam edelim. 50 boost var. 18. ödülde bulunuyor. 60 artı tam 25 tane gümüş oyuncu paketi. Seçkin oyuncu maalesef çıkmadı. Çok güzel bir paketti aslında bu ama seçkin oyuncu çıkmadı. 1 milyon jetonu aldıktan sonra artık efsane paketi açacağız. Aldık jetonu. Tamamdır. Artık buradan efsane paketi açmak istiyorum. 150 bin puan harcadık toplam. Önemli aşama 21 ödülünü açıyoruz şimdi. Ve bakalım Prime ikon mu yoksa etkinlik ikonu mu çıkacak? Hep birlikte göreceğiz. Ve yine kaleci 107 genlik etkinlik ikonu çıktı paketten. Değere baktığımız zaman oyuncu değeri 23 milyon 900 bin coins. Hatırlarsınız birkaç video önce almış olduğumuz bu kart, ben oyuncu 37 milyon coins'e sattım ve şu an fiyat 23 milyon 900 bin coins. Sıfırdan hesapta milli maç bölümündeyim ve burada hemen 1000 puan harcamak istiyorum. Bakalım az önce şanslı olamadık, belki bu pakette 100 artı oyuncu ödülünü bulamadık. Hayır, olmadı. Dünya turuna geldik şimdi. Burada harcayabileceğimiz bir sürü puanlarımız var ve bu puanları sizlerle videoda harcayalım hemen. Hızlı hızlı bakalım açacağımız paketlerden hangi oyuncular çıkacak, yola gidiyoruz. İlk paketten yüksek genli oyuncu bekliyorum ama düşük genli stoper çıkıyor ve işte karşınızda 93 genlik stoper çıktı. Sanırsam pakette bulunan en düşük gene sahip oyuncu. Evet, az önce paketten çıktı. 500 puan daha harcamak istiyorum ve bir kez daha yola gidiyoruz. Güzel oldu bu aslında. 94 genlik oyuncu. Neden böyle oldu hiç anlamadım. 93 ve 94 genlik oyuncu çıktı paketten. 104 genlik Odegaard çıkacak mı bu videoda bilmiyorum ama bakacağız, şansımızı deneyeceğiz. Al işte yine buz çıkıyor. Devam ediyoruz. Ve işte bir kez daha paket geliyor. Sol kanat geldi bu kez. Ve işte karşınızda 99 genlik. İyiydi bu. Gerçekten iyiydi. Paketten oyuncu çıkmasına rağmen bu yol sıfırlanmıyor. Neden böyle? Hiçbir fikrim yok. Aslında iyi oldu bu. Sadece 3 pakete ihtiyacımız var ve buradan iyi oyuncu bulacağız gibi. Ve işte yola gidiyoruz. Bakalım kaç genlik oyuncu sol orta geldi bu kez. Ve işte karşınızda oyuncumuz 98 genlik oyuncu. Az önce 99 ve şimdi 98 gen. Devam ediyoruz. Garanti oyuncu paketine çok az kaldı, yaklaşıyoruz. Bir kez daha yola gidiyoruz. Ve işte karşınızda 101 genlik oyuncuyu bulduk paketten. Vay canına, 4 milyon 500 bin değer.
İyiydi bu gerçekten. Şu ana kadar çıkarmış olduğumuz en yüksek gene sahip oyuncu 101 genlik oyuncu oldu. Az önce de gördünüz. Ve burası sıfırlanıyor şu an. Puanımızı harcadık. Yola gidiyoruz. Garanti oyuncu paketini hemen bir açalım. Yine kaleci çek geliyor sanırsam, şaka yaptım. Sol orta ve işte karşınızda 102 genlik oyuncu. Vay canına abi, efsane bir paket açılımı oldu bu gerçekten. 6 milyon değer. Sadece burada yüksek gene sahip 2 tane oyuncu kaldı diyebilirim. 104 genlik Odegaard ve 103 genlik sağ bek Di Lorenzo. Hemen puanlarımızı harcamaya o zaman devam edelim. Belki şanslı olursak ödülleri de buluruz. Her zaman olduğu gibi yine bir uyarı aldık. Modric'i geliştirelim. Zaten bir önceki videolarda antrenman seviyesini 20 yaptık ve o sebepten hemen oyuncu 30 antrenman seviyesi yapalım. Aslında baktığımız zaman 30 seviye yapmak için burada seçkin veya usta oyuncu falan kullanmam gerekiyor. O sebepten farklı bir oyuncuyu geliştirmeye başlayalım. Mesela etkinlik ikonu Ferdinand olur. Geriye kalan son altın oyuncuyu da burada oyuncu 30 seviye yapmak için kullanacağım. Geri döndüğümüz zaman takımın 119 gen olduğunu görüyoruz. Geliştirmiş olduğum oyuncu özelliklerini göstermek istiyorum. Dünya turu bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırsam sadece 3 paket açabileceğiz. Ve ilk pakette sadece buz çıktı. Devamında geriye kalan 2 pakette gümüş oyuncu paketi ve son pakette umarım oyuncu en azından yola gidersek iyi olur. Yola gitmedik maalesef, puan biriktirmem gerekiyor burada. Gerçekten de geriye çok güzel oyuncular kaldı. Tekrardan takıma geldiğimiz zaman burada Milinkovic Savic kullandığımı görebilirsiniz. Hemen değiştir diyelim, takımın yeni kalecisi Ç olacak. Sürükle bırak diyelim. Kaleci fiyatı zaten şu an uygun. Satmayı düşünmüyorum burada. Zaten satacak olursam yeni bir kaleci almam gerekiyor. Ve işte takımımız şu an 120 gen ve 100 kimya. İşte takımda durumlar bu şekilde. Az önce kaleci çıktı ve kaleciyi kullandık. Fena değil, bu hesabın zaten sıfırdan bir hesap olduğunu biliyorsunuz. Hemen kanalımı kontrol ettim ve şu an karşınıza görmüş olduğunuz hesabı tam tamına 1 ay 10 gün önce açtım ve şu an takım 120 gen, hiç para harcamadım. Yıldız biletinde bulunan son ödülleri hemen bir almak istiyorum. Bakalım 92 artı etkinlik ikon paketinden hangi oyuncu çıkacak, yola gidiyoruz. Eski bir etkinlik ikonu sanırsam. Merkez defansif orta saha Bayern Münih geldi ve karşınızda hayır 95 genlik oyuncu Schweinsteiger çıktı. İşte bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi milli kahramanlar etkinliğinde biriktirmiş olduğum puanları bu videoda harcadım. Takımı 120 gen yaptım ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve Dünya Turu bölümünde açmış olduğum paketlerden yüksek genli oyuncu 102 genlik oyuncu çıkarmayı başardım orada. Çok fazla puan harcamadım aslında, sanırsam 9000 puan harcadım ve paketten çıkarmış olduğum oyuncu yüksek gen 102 gen oyuncu oldu. Ve işte videomuz bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FIFA Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.